Selamlar, ben Nurgül, Nur Mutfağı kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı bir tarifle geldim arkadaşlar. Bomba bir tarif. Gerekli olan malzemelerimizi ve faydalarını açıklama kısmına yazacağım. Oradan da mutlaka okuyup bilgi alabilirsiniz. Evet, bir baş sarımsak, taze sarımsak kullandım. 2 tane limon, yaklaşık 400 gram bal ve yaklaşık 3-4 tane orta boy zencefil, taze zencefil. Öncelikle sarımsakları kabuklarını soyuyorum ve havanda bu şekilde sarımsakları eziyorum. Evet, sarımsakları ezerek içindeki alicin maddesini çıkartıyoruz. Çiğden kullanıyoruz tüm sebzelerimizi arkadaşlar. Zencefil, limon ve sarımsağın ayrı ayrı insan sağlığına müthiş etkileri bulunuyor. Sarımsak başlı başına bir antibiyotiktir. Limon ise metabolizmamızı güçlendirir ve C vitamini deposudur. Zencefil kış aylarının antioksidan görevini üstlenen ve damar tıkanıklarını büyük ölçüde azaltan bir besindir. Bu üçü bir araya geldiğinde soğuk algınlığına, enfeksiyonlara karşı vücudumuzun direncini artırır. Kolesterolü düşürür, kötü kolesterolü zayıflamada oldukça etkilidir. Yani arkadaşlar inanılmaz derecede faydaları vardır. Mutlaka bu kuru uygulayın derim. Evet, sarımsakları ezdik havanda. Şimdi 2 tane limonun suyunu da sıktım. Böyle bir cam kavanozun içerisine ezmiş olduğum sarımsakları alıyorum. Üzerine yaklaşık 400 gram bal ilave ediyorum. Bal doğal olmasına özen gösterin arkadaşlar. Eğer petek bal varsa petekli bal da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmıştır. <clears throat> Evet, sarımsak ve balı karıştırıyorum. Üzerine şimdi limon suyunu ilave edeceğim. Limon suyunu da ilave ettikten sonra karıştıracağım. Güzelce karışımı elde etmiş olacağım. Ben bu karışıma zencefil de eklemek istedim. Dilerseniz zencefil eklemeden bu kuru bu şekilde tamamlayabilirsiniz sizler arkadaşlar. Bu şekilde de kur uygulanıyor. Sadece 3 malzeme ile sarımsak, bal ve limon suyu. Evet. Tüm malzemelerimizi ilave ettikten sonra karışımımızı karıştıralım. Bu şekilde dolaba kaldıralım arkadaşlar. Her gün bir yemek kaşığı sıcak su ile birlikte karıştırıp tüketebilirsiniz. 7 gün boyunca bu kuru uygulayın.
Evet, sadece sarımsak, limon ve bal ile yapılan karışım bu şekilde arkadaşlar. Ben zencefilde şimdi taze zencefil içerisine ilave edeceğim. Zencefilin oldukça faydaları vardır. Siz de biliyorsunuz. Kış aylarının soğuk algınlığının gribe karşı, hastalıklara ve enfeksiyonlara karşı çok etkilidir. Vücuttaki toksinleri atar, sindirimde fayda sağlar, yüksek şeker seviyesini düzenler. Yani birçok birçok arkadaşlar inanılmaz müthiş derecede faydaları vardır. Evet, ben de bu şekilde kullanmak istedim. Zencefili kabuklarıyla birlikte kullandım. Önce yıkadım. Sonrasında kestim. Kötü olan bölümleri varsa onları aldım ve mikserimde bu şekilde ufalttım. Sizler dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Tüm malzemeyi karıştırdım. Bir gece beklettim. Ertesi sabah tüketimi artık hazırdır. Görüyorsunuz. Ben bu şekilde tüketiyorum. Bir yemek kaşık bardağıma alıyorum ve üzerine sıcak su ekliyorum ve bunu bu şekilde karıştırıp içiyorum arkadaşlar. Çay gibi. Ve içtiğiniz andan itibaren karnınızda bir ısınma hissedeceksiniz. Müthiş ısıtıyor arkadaşlar. Yağ yakımını da hızlandırıyor bu sayede. Faydalarını ve nasıl kullanacağınızı tekrardan açıklamaya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara şifa olsun diliyorum. Bir yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.